Ayrılıp kuzeydoğru çekileniyorlar ve Trias'ta Bozkurt'un güney dalmasıyla birlikte Osmanlı'nın ilk bir çok kalın olmayan bir karbonatlı bir birim var. O karbonatlı birimi Devoniyen olarak, üst Devoniyen olarak haritalamış TBO mühendisleri. Üst Devoniyen olarak haritalamışlar. Onun üzerine tekrardan Kambro sanırım grup formasyonu ve üzerine gelen Seydişehir formasyonu.
Evet. Nedir? Yani sedimentör ayrı.
Kıyı kesimine yakın bir yerde dalga rejiminde gelişmiş. Çok sığ.
Evet. Hakkari Üniversitesi'nin düzenlemiş olduğu madencilik çalıştayının 3. gününde yine Çukurca Zap Vadisi'nde saha çalışmalarıyla devam etmekteyiz ve güne buradaki güzel kuarsit istifiyle başlayan Ordovisiyen yaşlı birimlerin tanımak, bunun zaman içerisinde bölgede meydana gelen madencilik faaliyeti yürütülen jeolojik birimler oluşumuna nasıl bir destek verdi? Bunları anlamak için sahadayız. Bilim heyetimizle beraber bu konuda emek sarf etmiş, bölgede çalışmalar yapmış hocalarımızla beraber deneyimlerini bizlerle paylaşıyor ve hep birlikte özel sektör, kamu ve üniversiteden jeoloji, maden, yer bilimleri mensupları bugün burada deneyimlerini birbirine aktararak bölgedeki madencilik faaliyetleriyle ilgili yeni gelişmelere ışık tutacak ipuçlarını yakalamaya çalışmakta ve hep birlikte burada bir eğitim görmekteyiz. Bölgeyi tanımak için çabalamaktayız ve bölgenin madenciliğine katkı sağlamak için buradayız.
Profesör Doktor Nurullah Haneçi, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Maden yatakları üzerine çalışıyorum. Yaklaşık 15 senedir Hakkari, Şırnak bölgesindeki kurşun çinko yataklarını bilimsel olarak çalışıyoruz. Gibi 3 sene önce bir kurşun çinko sempozyumu düzenlemiştik. Bu geçtiğimiz 2-3 gün içerisinde de Hakkari Madencilik Çalıştayı düzenlendi. Bu çalıştayın ilk günü teknik sunumlar vardı. Dün ve bugün ise teknik geziler. Bölgedeki kurşun çinko yataklarını inceleme fırsatımız oldu. Tabii katılımcılara baktığımız zaman Türkiye'nin farklı yerlerinde araştırma ve üretim yapan çeşitli özel madencilik sektörüne ait firmalarda çalışan yer bilimciler, jeoloji mühendisleri ve maden mühendisleri katıldılar. Buradaki cevherleşmeleri görme ve Türkiye'deki diğer bölgelerdeki kurşun çinko yataklarıyla karşılaştırma şansı buldu. Hakkari'den Çukurca'ya doğru jeolojik kesit atıyoruz ve bu bölgede Arap platformu olarak bildiğimiz temel kayaları görme şansımız oldu. Umarım bu yapmış olduğumuz çalıştay bölge madenciliğine önemli katkılar sunmuştur ve sunacaktır. Ben katkı koyan herkese teşekkür ediyorum.
Sizler derken bizi tanıtmak için el sallayalım mı?
Bol şans diliyorum. Bol şans diliyorum. Teşekkür ederim.
Buranın ismi Çel. Arka tarafta gördüğümüz yerde Çukurca Kalesi. Kelaçeli diyorlar ve alt tarafında, yamaçlarında 5 kata kadar yapılmış taş evler var. Tarihi taş evler var. Öncelikle bu Çukurca Kalesi'yle ilgili kısa bir bilgilendirme yapayım. Daha önce medresede bahsetmiştim. Bölge 12. yüzyıldan 18. yüzyılın yarılarına kadar mirlikler olarak yönetiliyordu. Hakkari Mirliği'nin diğer bir kısmı burada Çukurca Mirliği vardı. Buranın da kalesi üstteydi.
Ana kültürün dağıtıcılığı sözlü gelenekle olduğu için elimizde net bir bilgi yok. Birçoğu buraya gelip işte bu taş evlerin Ermenilere, şeylere ait olduğunu söylüyorlar. Hayır. Bölgede Ermeniler yoktu ama bölgede yönetim yeri Çukurca Kalesi olmakla boşaltılıyor. Ve 16'da camiler ama burada sanki iki tane sıra şeye göre, yani namaz sırasına göre hep o şekilde, bakın 3 sıra şeklinde gideceksiniz. Onun şeyi daha böyle bir nişli yapısını yapmışlardır. Yine hatlar var. Sonra Dohuk'ta da yıkılmış. Saddam dönemine kadar da aktif olarak kullanılan bir cami daha var. Şöyle, çünkü kiliseleri yapanlar veya camileri yapanlar aynı mimarlar
Aynı mimarlar.
Değil mi?
olabilir. Bir de geçmişte inançlardaki etnik gruplar arasında bu kadar
Ermeniler yapıyor değil mi?
Şimdi normal
ayrılma yoktu.
Aynen.
cuma namazı öncesi vaazlar ve
Beraber olabiliyordu. Yani Murat Adıyaman Hakkari Üniversitesi'nden üniversitemiz ev sahipliğinde mineral ve maden çalıştayı yapıldı. Hakkari Üniversitesi'nde gerçekleşen çalıştaydan sonra ilimizin küçük ve şirin ilçelerinden olan Çukurca'ya, Çukurca'nın yerüstü zenginliklerini görme amaçlı bir gezi düzenledik, kültür gezisi düzenledik. Bu gezi kapsamında Çukurca Kalesi'ni, Çukurca'daki çok katlı taş evleri, Emir Şaban Camisi gibi tarihi ve kültürel yerlere gezi yapıp vatandaşlarla bir araya gelip çaylarını içtik. Bütün katılımcılara teşekkür ediyoruz.
Muhterem hocama çok, çok teşekkür ediyorum. Hakikaten olağanüstü çalıştı. Evet.
<laughs> Allah hocama. Asıl alkışlar onlara. Tüm bu organizasyonları madencilerle düzenleyen, bağlarımızı oluşturan, neredeyse son bir hafta gece gündüz koşturan hocamız Sedat Budakbeyoğlu, bir de Selim Aslan.
Burada hocam.
Huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Tabii şu anda ismini saymadığımız tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Daha nice böyle güzel çalıştaylara dileyelim ama inşallah sonuçları da Hakkari madenciliğine ve madencilerimize bir şeyler getirir inşallah. Getireceğine inanıyoruz.
Bugün için burada bize hakikaten güzel bir ortam hazırladılar. Teşekkür ediyoruz. Remzi Bey.
Remzi Bey ve Adil Bey'e.
Evet, pek çok sponsorumuz oldu. Madencilerle küçük bazı kopukluklar oldu. Onlar bizim canlarımız hepsi. Onları çok seviyoruz.
Ederim. Ayaklarınıza sağlık. Hepiniz şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Bölgemiz baki bir bölge. Yani keşke bu çalışmalar yıllar önce olsaydı. Ama elhamdülillah bugünleri de gördük. Dışarıdan gelen yatırımcılara, gelen arkadaşlara kesinlikle şu konuda rahat olmalarını istiyoruz. Biz bölgenin her tarafını geziyoruz. Şemdinli, Yüksekova, hatta Irak'a kadar bile gidebiliyoruz. Herhangi bir problem yok, sorun yok. Dışarıdan gelen yatırımcılar kesinlikle bir kaygıları olmasın. Hakkari ve Şırnak'taki gerçek rezervin ortaya çıkarılıp Türkiye'nin ekonomisine kazandırılmasını isteriz. Tesis, izabe tesisleri kesinlikle nakliye maliyetleri yeni bir tesisin oluşması için büyük bir gidere sahip. Keşke Siirt Bakır'da kurulan tesis burada kurulsaydı. Yani orada da kurulsun ama o tesisi kesinlikle burada besleyecek 2 milyon, 2,5 milyon ton yıllık bir rezerve sahip Hakkari. Fakat bunun için kesinlikle yatırımcıların gelip burada ciddi bir çalışma yapması gerekiyor.
Üretim yapalım.
İnşallah sesimizi duyurabilmişizdir. Arkadaşların buraya gelmesini sağlayabilirsek sizin vesilenize ne mutlu bize. Hepinize çok teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz. Allah sizden razı olsun.
Sağ ol, sağ ol. O maden buradaysa fabrikanın da burada olması lazım. Bu kadar basit bir şey yani. Bunun çok tartışacak bir tarafı da yok. Şimdi arkadaşlar.
Remzi Bey'e de söylemek isterim. Yani biz burada firma olarak geldik. Eğer biz burada istediğimiz potansiyeli bulursak burada hem zenginleştirme tesisi hem de izabe tesisini kurmayı planlıyoruz. Onu da söyleyeyim.
Çok iyi.
Yani bunu özellikle söylemek istedim Remzi Bey'e.
Evet, istasyon üçüncü günde hakkari düğünlerine teklif.
Hadi sabah sersera, serçava.
İstanbul Üniversitesi Maden Çalıştayı değerli misafirlerimiz, düğünümüze şeref verdiniz. Gelen değerli